İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir. Stanley büyük bir binadaki firma için işçi 427 olarak çalışıyordu. İşçi 427'nin işi basitti. 427 numaralı odada masasının başına geçer ve klavyedeki tuşlara basardı. Emirler masasındaki bir monitörden gelir, ona hangi tuşa veya tuşlara hangi sırayla ve ne kadar süre basacağını söylerdi. İşte bu işçi 427'nin her yılın, her ayının, her haftasının her günü yaptığı işti. Ve başkalarının bu işin ruhunu öldüreceğini düşünse de Stanley sanki bu iş için yaratılmış gibi emirlerin geldiği her defasında bir haz alıyordu. Ve Stanley mutluydu. Ve sonra bir gün oldukça garip bir şey oldu. Stanley'i sonsuza dek değiştirecek bir şey. Asla unutamayacağı bir şey. Monitöründe takip etmesi gereken hiçbir komut olmadığını fark ettiğinde yaklaşık bir saattir masasının başında oturuyordu. Hiç kimse ona yapacağı işleri söylemek, toplantıya çağırmak, hatta merhaba demek için bile gelmemişti. Bu firmada çalıştığı yıllar boyunca hiç böyle bir soyutlanma yaşamamıştı. Bir şeylerin ters gittiği oldukça açıktı. Şoke olmuş, donup kalmış bir şekilde Stanley kendini uzun süre hareket edemez halde buldu. Ama aklı başına gelip algıları tekrar açıldığında masasının başından kalkıp ofisinden dışarı çıktı. Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı. Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi. Toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu. Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için. Ah evet, gerçekten de hayran kalınacak bir odaydı. Bu güzelce dizayn edilmiş kusursuz odada bulunmak yolu uzatmaya gerçekten değmişti. Stanley orada öylece durdu. İçine çeker gibi hem de.
Evet. Gerçekten, gerçekten bu odada bulunmaya değerdi. Tüm iş arkadaşlarının gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasına rağmen böylesine büyüleyici olan bir oda. İşte burada bir sandalyeye oturuyor ve resimlere bakıyorsun. Gerçekten buna değer. Bu noktada Stanley'nin bu odayla takıntısı ürkünç olmaya başlamıştı ve bu da genel kişiliğine yansımıştı. Herkesin çekip gitmesinin sebebi bu olabilirdi. Stanley orada oturup daha fazla diyalog bekledi. Ama artık uzun sonunda bu muhteşem odaya doymuştu ve işe geri dönmek için solunda açık duran ilk kapıya yöneldi. Stanley yönlendirmeleri takip etmekte o kadar kötüydü ki yıllardır işten kovulmamış olması bir mucize. Bak Stanley, sanırım birbirimize biraz haksızlık ettik. Ben senin düşmanın değilim. Gerçekten bak. Birilerine güvenmenin zor olduğunu biliyorum ama işin aslı şu ki bu hikaye hep senin hakkında oldu. İhmal ettiğin birileri var Stanley. Unuttuğun birileri. Lütfen her kararı kendi kendine vermekten vazgeç. Şimdi kendim için sormuyorum. Onun için soruyorum. İşte bu Stanley. Kendini kurtarmanın bir yolu. İşi bir kenara bırak ve onun hayatına tekrar girmesine izin ver. Uzun zamandır seni bekliyordu. İşte o Stanley. Bunu yapan kişinin sen olması gerekiyor. Ona uzanacak kişinin. Eğer gerçekten bir başkasına inanabilirsen telefonu kaldırmalısın. Stanley ahizeyi kaldırdığında beyaz bir ışık etrafını sardı. Onu sadece parlaklıkla değil, umutla da doldurdu. Bir kez daha beraber olabileceği bir hayatın umuduyla. Bekle. Ah tanrım. Stanley, sen telefonun fişini mi çektin? Hayır. Bunun bir seçim olmaması gerekiyordu. Bunu nasıl yaptın? Sen gerçekten yanlış bir seçim mi yaptın? Bunun mümkün olduğunu bile bilmiyordum. Bir kontrol edeyim.
Hayır, harbiden de varmış. Bulutsuz bir gün gibi açık. Stanley ahizeyi kaldırdı, kendisini bekleyen karısının olduğu yerde dairesine geri döndü ve ikili birbirlerinin kollarına atıldılar. Müzik girer, ekran beyazlaşır, oyuncular listelenir. Telefonu açmamak aslında yanlış bir harekettir. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bu kararların hiçbirinin bir anlamı olmaması gerekiyordu. Anlamıyorum. Nasıl oluyordu anlamlı seçimler yapabiliyorsun? Ne? Yoksa sen... Bekle bir saniye. Yoksa... Hayır, bu mümkün değil. Buna inanamıyorum. Bunu daha önce nasıl fark edemedim? Sen Stanley değilsin. Sen gerçek bir insansın. Böyle bir hata yaptığıma inanamıyorum. Bu yüzden doğru ve yanlış seçimler yapabiliyordun. Ve bu kadar uzun süre boyunca oyunu oynamana izin vermiş olmak. Daha fazla yanlış seçim yapmış olsaydın eğer bir çuval inciri berbat etmiş olabilirdin. Sanki gerçek dünya karar verme sisteminin en temel güvenlik protokolünü hiç kale almamışsın. Ya da durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Ben görev başındayken böyle bir riskin alınmasına karşıyım. Oyunu bir süreliğine durduracağım ki gerçek dünyada güvenli bir karar verme durumu için seni uygun bir şekilde eğitebilelim. Lütfen bu eğitim videosunu dikkatle izle.
Seçenek. Gerçek bir insan olmanın en güzel yanı buydu işte. Ama yanlış kullanıldığında çok tehlikeli de olabilirdi. Örneğin bu senaryoda farazi bir insan olan Stevie bir seçim hakkına sahip. Fakirleşen 3. dünya ülkelerinin vatandaşlarının hayat şartlarını daha iyi hale getirmek için yıllar harcamış olabilir ya da 30 kilometre yarıçapında bulunan tüm öksüz ve yetimleri ateşe verebilirdi. Sen hangisini seçerdin? Unutmadan, buradakinin aksine gerçek dünya bir anlam ifade eder ve hiçbir zaman rasyonel mantığa ters gelen bir seçim yapmamalısın. Eğer kendini mantıklı konuşmayan bir insanla konuşurken bulursan, galip ihtimal o kişi gerçek değildir. Düşüncelerini ifade etmelerine izin ver. Sonra da neden konuşamayacağına dair nazik bir bahane ver. Bir arkadaşına dönüp şöyle de: Tanrım, saat 4.30 mu oldu? Mahrem bölgelerime ağda yapmam gerekiyordu. Mükemmel! Belirli aralıklarla seçim yapmak, sağlıklı bir seçim yapma işlemine giden en iyi yoldur. Tıbbi uzmanların birçoğu her gün en az 8 defa seçim yapmayı tavsiye eder. 8'den daha fazla mı yapıyorsun yoksa daha az mı? Ve sonunda eğer yaptığın seçimlerin aslında anlamlı olup olmadığını ve dünyaya gerçek anlamda bir katkısı olup olmadığını sorgulamaya başlarsan, şunu hatırla ki uzayın sonsuz boşluğunda düşüncelerin ve problemlerin zerre kadar önem taşımaz. Ve bu şekilde bu tür duygulardan kurtulursun. Şimdi ise eğitmenin seni bir teste sokacak ve bu videoda çalıştığımız meseleler üzerinde örneklendirme yapacak.
Ha, tekrar hoş geldin. Anlatıma ters düştüğü için bu odanın bozulmaya başladığını fark etmiş olman mümkün. Ama endişelenme. Şimdi iyi bir seçim yapabilmek için eğitilmiş olduğuna göre birkaç dakika önce yapmış olduğun seçime geri dönerek doğru seçimin ne olmuş olması gerektiğini görebiliriz. Bu taraftan lütfen.
Şimdi seçimlerinin bir anlam ifade ettiğini bildiğimize göre platformdan aşağı atlayıp ölmeni istemeyiz. Karakterin hikayenin tam ortasında manasız ve gereksiz bir şekilde öldüğünü bir düşünsene. Hikayenin hiçbir anlamı olmazdı. Anlatım çelişkisi daha kötü hale gelmeden önce seni mümkün olan en kısa zamanda eve götürmeliyiz. Ne yazık ki bu yer gerçek hayattaki durumlarla başa çıkabilmek için yeterince donanımlı değil. Neredeyse vardık. Soldaki kapıdan girecek, doğru sona ulaşacaksın. Hikaye bir kez daha bir çözüme ulaşmış olacak. Ve sen de gerçek dünyada alnının akıyla bu işten çıkmış olacaksın. Şimdi şunu unutma. Tüm yapman gereken Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak. Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor. Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi. Hayır, bunu neden yaptın? Çabuk hemen diğer tarafa git. Belki de çok geç kalmamışızdır.
Ah, mahvoldu. Seninle konuştuğumuz her şeyden sonra bunu yaptığına inanamıyorum. Hikayem, çalışmamı mahvettin. Neden? Niçin? Eline ne geçti şimdi? Oyunu bozmanın içinde bu kadar özel olan şey ne? Tamamen çöplükten ibaret oldu şimdi. Hiçbir önemi kalmadı. Ve benim ne yapmam gerekiyor? Devam edebilmenin bir yolu olmuş olsaydı bile buna değer miydi? Hikayemin hatalı olduğunu mu biliyorsun şimdi? Nasıl geri döneceğim? Bu bilgiyi silemem. Sonsuza dek bununla yaşamak zorundayım. İmkansızlığını tekrar tekrar yaşamalıyım. Böyle yaşayamam ki. Oyundan tamamen çıkmak daha mı iyi? Tüm emeğimi bir anda yok etmek. Bilemiyorum. Cevap ne? <laughs> Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalı? Hayır, zorundayım. Oyunu kapatmak zorundayım. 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 Oo, ben buradayım. Halen buradayım. Bu ıvır zıvırın arasındayım. Seninleyim. Sen bu kadar akıllı olduğunu kim bilebilirdi? Bulunduğumuz yere bir baksana. Tüm oyunum mahvoldu. Bu dünyada bana ait olan tek şey oydu ve sen onu yerle bir ettin. Ne? Komik olduğunu mu sanıyorsun? Sırf yapabileceğin için mi yaptın? Stanley gibi olmanın ne kadar önemli olduğunu sana yeterince anlatamadım mı? Ona söylediğim şeyleri nasıl yapması gerektiğini biliyor. Eğer ona bir şey söylersem onu yapması için önemli bir sebep olduğunu biliyor. Böyle bir şey hiç aklına gelmedi, değil mi? Senden başka dünyalarında oldu. Sen bir çocuksun. Ah, hikayem. Soldaki kapıdan geçmiş olsaydın geri onu görmüş olacaktın. Yer altında devasa bir tesis vardı. Onu yok edecek ve muzaffer olacaktın. Öyle mükemmel olacaktı ki onun üzerinde çok çalıştım. Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak. Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor. Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Hayır, bunu neden yaptın? Çabuk hemen Stanley'nin yapması gerekenleri yapmak. Bu da sürekli sorumluluk sahibi olup düzgün seçim yapmayı ve her zaman hikayeyi ön planda tutmayı gerektiriyor. Eminim ki bu işin altından kalkarsın. Bana uy ve sıkıntı çıkmasın. Tamam. <clears throat> Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi. Ama burada başka bir insan da yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi. Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi. Patronunun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insan varlığına dair hiçbir iz göremediği için afalladı. Şoke olmuş ve aklı Arap saçına dönmüş bir şekilde Stanley tüm bunların kimin başının altından çıktığını merak etti. Ta ki yanında bir ses alıcısının olduğu kapıyı görene kadar. Tüm sorularının cevabı bu kapının ardında bekliyordu. Ve tüm ihtimallerin dışında şifreyi biliyordu. Daha geçen hafta patronunun bilgisayarında görmüştü. Night Shark 115. O şifre bu kapıyı mı açıyordu? Hala geçerli miydi? Bunu bulmak için tek bir yol vardı. Stanley sesli konuşmamak için eğitilmişti. Ama şimdi bilinmeyenle yüzleşmek için gerekli cesareti kendi içinde bulabiliyordu. Derin ve keskin bir nefes aldı ve şifreyi söyledi. <clears throat> Stanley şifreyi söyledi. Night Shark 115. Şifreyi hemen orada duvardaki alıcıya söyledi. Affedersin, bir sorun mu var? Beni yanlış duymadın değil mi? Lütfen şifreyi alıcıya söyle. Yoksa hikayede ilerleyemeyiz. Bu kritik bir adım.
Tamam, eyvallah. Anlaşılan yapmayacaksın. Ama ne var biliyor musun? Seni buraya kadar getirdikten sonra yapacak daha iyi işlerin olduğuna karar vermen oldukça utanç verici. Senden yalnızca bir kez saygı duymanı istedim. Stanley'nin kendi seçimlerine duyduğu bir saygı. Bir hikayeyi ciddiye almanın ne demek olduğunu biliyor. Madem sana göstermek zorunda olduğum şeyi görmek istemiyordun, o zaman neden buraya geldin? Bir seçimin vardı. Sağdaki kapıdan geçip gidebilirdin. Ne bok yapmak istiyorsan gidip orada yapabilirdin. Ne diye bu tarafa geldin? Konuşsana. Bir şey söyle.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde soldaki kapıdan girdi. Stanley, merhaba. Sen, her şey yolunda mı? Stanley, lütfen. Ben bir seçim yapman gerek. Kapıdan geçmelisin. Beni dinliyor musun sen? Beni duyabiliyor musun? Her şey yolunda mı? Stanley, bu önemli. Hikayenin sana ihtiyacı var. Bir seçim yapmana ihtiyacı var. Sen olmadan varlığına devam edemez. Beni anlıyor musun? Ne tür bir seçim yaparsan yap fark etmez. İkisi de doğru. Burada yanlış olamazsın. Biz birlikte çalışıyoruz. Ne yaparsan yap kabul edeceğim. Sadece bir adım atman gerek. Lütfen seç. Bir şeyler yap. Ne olursa olsun. Bilip bilebileceğinden daha önemli bu. Buna ihtiyacım var. Hikayenin buna ihtiyacı var. Yani beni duyuyor musun? Orada mısın? Bunu duyabiliyor musun? Stanley, ben... Tamam. Sorun yok. Bekleyebilirim. Karar vermek için zamana ihtiyacın var. Yaptığın seçimin doğru olduğuna emin olman için bu en güzel seçimdir. Sorun yok. Doğru olanın ne olduğuna karar vermen için bekleyeceğim. Ne kadar zaman lazımsa kullan.